Merhaba arkadaşlar. Bu sunumumda size distopyanın ne olduğunu okumaya çalışacağım. Umarım aydınlatıcı olurum. Dilimizde kötü, korkunç, istenmeyen yer ve benzeri gibi anlamlara gelen distopya Yunanca bir terimdir. Distopya sözcüğünü ilk kullanan 19. yüzyılda yaşamış İngiliz felsefeci John Stuart Mill, distopyayı gelecekte olabilecek olumsuz toplum tanımı için kullanmıştır. Distopyayı özünde sanayi devrimi sonrası insanı ve yaşam alanı olan doğayı bir grup salt, kar ve hükmetme hırsı, gafleti ve vahşeti olan canilerin katletme edimi olarak tanımlayabiliriz. Bu vahşi azınlık aşırı teknolojik üretimle, silahlarla, savaşla, mikropla, hastalıkla, korkuyla, yalan medyayla, dincilikle, etnikçilikle, mezhepçilikle, ideolojilerle, cinsiyetle, seksle, kumarla, uyuşturucuyla ve benzeri vesaireyle insanı insana düşman eden ve birbirlerine karşı nefret aşılayan, kısaca yaşamı yaşanılmaz ve istenilmez kılan, yani distopyaya dönüştüren bir grup güçlü kötü yönetimlerdir. Umarım insanlık kurtuluşu için çok geçmeden bu ve benzeri distopyaları yeryüzünden adaleti, sevgiyi ve merhameti kuşatan bilimsel toplumla yok edebilir. Distopya üzerine kitaplar ve filmler de vardır. Bu ayrıntılara girmeyeceğim. Felsefemizle kalın.